Öyle bir sevdası var sevindirip ağlatır. Ölümün ve yaşamın tam ortasında bırakır. Beşiktaşlı adamlar da işte bundan hoşlanır. Dertliyim, kederliyim, bu gece yine senliyim. İçmişim, kafam güzel sokaklarda gezerim. Aşkından delirmişim, çıldırmak üzereyim. Şimdi bir köşeden sana bakar gözlerim. Bir Beşiktaş öyküsü bu anlatılmaz yaşanır. Öyle bir sevdası var sevindirip ağlatır. Ölümün ve yaşamın tam ortasında bırakır. Beşiktaşlı adamlar da işte bundan hoşlanır. Dertliyim, kederliyim, bu gece yine senliyim. İçmişim, kafam güzel sokaklarda gezerim. Aşkından delirmişim, çıldırmak üzereyim. Şimdi bir köşeden sana bakar gözlerim. Lay la lay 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 lay. Lay la lay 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 lay. Lay la lay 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 lay. Lay la lay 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 lay.